Çok kötü, felaket bir şey oldu arkadaşlar. Gerçekten mükemmel kötü bir şey. En kötü bir şeylerden. Hello Neighbor'da kayıtlı oyunum çöktü. Oyunum bozuldu. Bütün save gitti. Hani ev yapmıştık, kapanlar toplamıştık. Hepsini kaybettim. Yani şöyle arkaya gidebilirim. Şimdi hepsini baştan toplayacağız. Baştan toplayacağız dedim, sadece kapanları toplayacağız. Evi de tekrardan bir bölüm dekore ederiz. Zaten dekore ederken saçma dekore ettiğim için bazılarını sevmemiş. Güzel dekore etmemi istemişsiniz. Güzel de dekore ederiz. Sorun değil. Şimdi Hello Neighbor. Kapanları buzdolabına koyduğum için çöktü galiba. Çok birikince her oyuna girdiğimde fatal error veriyor. Hiçbir şekilde çalıştıramadım. Ama save dosyamı silince oyun tekrardan açıldı. Şu anda da muhtemelen en baştan başlayacağız. En baştan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen onları da söyleyeyim. Bugünkü bölümde bana Instagram hesabımdan mesaj atanlar oldu. Tamam, Instagram'dan bana challenge önerenlere isimlerini söyleyeceğim diye söz vermiştim. Bir tanesi Emine. Emine bir challenge önerdi. Ona buradan selam gönderiyorum. Bir tanesi de Elif. Elif de demişti ki ona da buradan selamlarımı gönderiyorum. O da silahla alakalı bir şey yapmamızı istedi. Onu da bir bölüm yapabilsem yapacağım. Tamam, evin içindeyiz. Şu mektubu bir yerden alayım. Mektubu alınca biliyorsunuz oyun başlıyor. Birazdan karakterimiz Michael Jackson yapacak. Michael Jackson şimdi mi? Şimdi değil. Mektubu düzelttik. Ama Rusça yazıyor. Privet, taraviyas. Da Rusça mı iyidir? Michael Jackson yaparken oyun tekrardan başladı. Hemen eşyaları topluyoruz. En baştan başladık çünkü oyuna. Evet, sonraki adımda anahtarı bulmaktı burada. Anahtarı al. Hey. Aldım anahtarı. Anahtarı da bunun içine koyuyorum. Ve şimdi evimize doğru yola çıkıyoruz. Sıkışmış kablo. Kapıyı aç. Aa, kapıyı açamayacağız. Bize anahtar gerekiyor. Anahtardan sonra da levyeyi al diyecek. Anahtarla deniyorum ve açılmıyor. No no no. Ve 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 ve. İçeriye girdi. Şöyle bir bakış atıyor etrafa. Birazdan Wilson gelecek. Bizi izliyor zaten. Wilson bizim kesin babamız çıkacak. Bak görürsünüz. İçeriye giriyorum ama geride başlıyorum. Aa tamam, eşyaları içeriye taşımayı unuttuk. Hop. Bunu, bunu ve bunu alınca oluyor. 3 tane eşyayla eve gelmişim. Ne güzel. Şimdi başlayacak. Ne var orada? Wilson! Wilson bebeğe neler yapıyorsun? Pislik! Koş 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 koş.
Ha. Ha. Ya o kafasını attım. <laughs> Sandalyeyi aldım kafa. Çocuk bağırıyor. Girdim içeriye. Ver şu sandalyeyi. Aç şu kapı. Abi, kapıya bak. Şimdi Wilson'a gidiyoruz. Hop Wilson. Orada fener var ya, elinde böyle fener tutuyor. Aslında o da Wilson. Ama fener parladığı için göremiyoruz. Bakın şurada. Neyse içeri girelim. Onu da göstermiştim. Bizi yakalayacak şimdi. Hey yo. Bizi yakaladı ve dışarıda oyuna başladık ama zıplayamıyorum. Aa, yine bir bug oluştu. Karakterim zıplamıyor. Hey Wilson, zıplayamıyorum. Niye zıplayamıyorum? Aa, objeleri fırlatamıyorum da. Aa, Wilson benim evimde kalmış, geldi. Şimdi düzeldi mi? Umarım düzelmiştir ya. Heh, düzeldi. Fırlatabiliyor muyum? Evet, tamam. Bak düzeldi. Hayır ya. Burayı ne güzel dekore etmiştim. Dünyanın en güzel eviydi. Bu bölümde silah odasına çıkıp silahla uçma bug'ını deneyeceğiz. Ve Wilson'un kapanlarını toplayacağız. O kadar da kapan toplamıştım ya. Ey gelme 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 gelme. Yanından şöyle kaçayım. Oo, asansörü açmam lazım, dur. Yakalayamadı. Asansörü açmak için bize gerekenler elma ve iki koli. Bu koli olmaz. Bu ve bu ve bir elma. O, ne oluyor? Sağdan kaçıyorum. Ne ara gördün ya? Bir. Son anda! Son anda açtık. Çok heyecanlıydı. Konuşamadım bile hatta. Bir son sağdan geliyor, ben hemen buradan kaçarım. Woohoo! Kapıyı kapattım. Oradan arkadan alsaydım çok iyi olacaktı, onu ama almadım. Gelmeden kaçalım. Bir tane bug'ı düzeltmişler diyecektim. Düzeltmemişler. Aha, düzeltmişler. Şöyle hani sola çarpınca bizi en aşağıya atıyordu ya. Artık en aşağıya atmıyor diye tahmin ediyorum. Ama yine de biraz aşağı atıyor. Tam düzeltememişler yine. Şimdi gidiyoruz silah. Ya! Tren çalıştı ama ben oraya gitmek istemiyordum ya. Kapan kurmuş mu bir yere? Ah, kurmuş, bakın buraya. Tamam, kapanları da toplayacağız böyle. Oo, nerede olduğunu gördüm. Arkamda. Ya burayı çok hızlı çıkıyor. Kapanları buraya koyalım. Çünkü buzdolabına koyunca oyun çöküyor yani. Ama burası zor açılıyordu ya.
Ha. Tamam, bir dakika, kutu bug'ı yaparaktan açıyorduk. Kutuyu ver. Tamam, bir tane daha geliyor. Ha. Oba. Şimdi bir tane daha geliyor bakın. Hop. Biraz daha açıldı. Ve boom. Hadi. Şu kutuyu da ulaşabilsem. Boom. Oley, işe yaradı. Oha! Altın top beni vurdu. Altın top ne? Elma beni vurdu, öldüm. Onlar öldürüyor muydu? Bu sefer top atara ölmeyeceğim. Tek atışta öldürdü ya. Ya tek atışta öldürüyorlar. Oraya nasıl gireceğim? Kalkan yapayım bunu elime. Kalkan. Şemsiyeyi şöyle açıp gireceğim. Şöyle gideceğim. Tekrar deniyorum. Bu sefer kendime kalkan yapacağım bu şemsiyeyi. Hey yo. Hoppa. Çok gizli bir ajan edasıyla girdim ve silahı aldım. Tamam, kendimizi öldürebiliyormuşuz. Şimdi uçmayı deneyeceğim. Aa, uçuyor. Uçma da çalışıyor. Oley. Öleceğim. Biraz zor yapılıyor. Of, çok uçtum. Aa, çatıya çıktım. Aa, öbür evin içinde ya, buraya giriliyordu zaten. Fena uçtuk. Bir kapan daha kurmuş. Bekle, onu da çalacağım. Bu nasıl geliyor? Şunu uzaya uçurabiliyor muyum? Uzaya gitmiyor galiba. Kapanı da buraya koyalım. 2 oldu. Ne güzel, bir sürü toplamıştım. Kapan. İşte bir tane daha. Kaçamadım. Bir dakika. Wilson'la kovalamaca yapmamı istemişsiniz. Tamam. Şimdi Wilson'la masanın etrafında kaçabildiğim kadar kaçacağım. Deneyeceğim. Hatta silahımı da alayım. Arada vururum. %100 hemen yakalayacaktır. Çünkü... Abi bir dakika. Tamam, bundan sonra dayanamadım, kapanı aldım. Çünkü kapanlarla alakalı bir challenge yapacağız. Kapanlar lazım. Kendimi bir öldüreyim. Oha! Nereye uçtuk? Woohoo! İlk defa bu kadar fazla uçtum. Tamam, Wilson'la kovalamaca başlıyor. <laughs> Oha, dönmedi ki. Direkt yakaladı. Tamam, ilkinde başarısız olduk. Bir dakika, ikinciyi deniyorum. Hemen yakalıyor.
Çok hızlı ya. Kovalamaca yapılmıyor. Nereden gelecek? Saçmalattırdım. Saçmalamaya başladım. Hayır. Hayır. Hayır, yakalandık. Tamam, en uzunu buydu. Sıradaki challenge, Wilson'un altına kapan koyunca uzaya gittiğini söylemişsiniz. Bir tane kapanımı Wilson için feda edeceğim ve deneyeceğim. Kapanı görünce durdu. Hey. Ben kapanı kapatınca geldi. Heh. Aa, biraz uçtu. Biraz uçtu ama uzaya gitmedi. Uç uç uç. Hayır, uzaya gitmiyor. Son kez deniyorum bak. Gel gel gel. Uzaya gitmiyor ama biraz uçuyor. Uzaya gitmeyi kapatmışlar galiba. Alpha 4'te televizyonu açmamı istemişsiniz. Garip sesler geliyor demişsiniz ama beta'da deneyeceğiz. Aslında Alpha 4'te de deneyebiliriz şu anda ama beta'da denemek istiyorum. Aç kapıyı. Yakaladı. Çok hızlı girmedim mi? Kumandayı da çalalım. Televizyonu da aldım, kumandasını da.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Well, I am rather busy.
Bir komedi programı var galiba şu anda televizyonda ama görüntü yok.
Here, works great. Where are you stationed?
Anteni çalarsak görüntü geri gelir mi? Burada bir anten vardı. İşte burada. Tamam. Hep aynı şeyler oluyor.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Bakın baştan çaldı.
We're from the Morning Chronicle.
Daha demin aynı çalan şeyler en baştan başlıyor.
I wonder if we could come in for a minute.
Well, I am rather busy. No, already.
Şimdi gidip geleceğim. Garip müzik ve yine baştan başlayacak. Bakalım. Aynen.
Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison.
Evet, sürekli baştan başlıyor. Wilson, televizyonun hep baştan başlıyor.
I wonder if we could come in for a minute.
Onun için geri alabilirsin.
I am rather busy.
Al.
Now he's gonna move like a...
Televizyondan daha sert kafası var.
Gotten around to giving a straight answer to that one before.
Oo, reflekse bak. Ateş ettim, sola kaçtı. Göğsünde yumuşatıyor bunları. Hareketler yapıyoruz. Wilson'la saçmalamaca. Wilson'a sarılıyorum. Wilson beni yakalamıyor artık. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.